Dünyanın gözü kulağı bir kez daha İstanbul'daydı. Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler heyetleri bir araya geldi. Koordinasyon Merkezi tahıl krizine çözüm için göreve başladı. ABD yönetiminden de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a minnettarız açıklaması geldi.
Bu müşterek adımın barışa yönelik umutları canlandıracak yeni bir dönüm noktası olmasını canı gönülden diliyorum.
Beyaz Saray Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti. Koordinasyon merkezi törenle faaliyete geçti.
Buradaki bulunan arkadaşlarımız dünyanın gözünün üzerlerinde olduğunun farkında,
Kalender Kasrı'ndaki tarihi toplantıda mutabakat sağlanmış, imzalar Dolmabahçe'de atılmıştı. Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler heyetleri üçüncü kez bir araya geldi. 25 milyon ton Ukrayna tahılının dünyaya sevkiyatı başlıyor.
tüm dünyayı etkileyen gıda krizinin aşılmasına, fiyatların aşağı çekilmesine önemli katkılar sağlayacağına inanıyoruz.
İstanbul'daki koordinasyon merkezinde taraflardan beşer temsilci olacak. Limanlarda ise müşterek denetim ve gerektiğinde mayın temizliği yapılacak. Ev sahibi Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar insani ve tarihi bir görev vurgusu yaptı.
Bir an önce ateşkesin sağlanmasını, gerginliğin azaltılmasını ve insani yardımların ulaştırılmasını hedefliyoruz.
Tarihi gelişme dünyanın da gündemindeydi. Beyaz Saray'dan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çabasına minnettarız açıklaması geldi. ABD yönetimi tarafların anlaşma şartlarını yerine getirmesini bekliyoruz dedi.